Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak gönderdiğimiz yardımların yanı sıra afet bölgelerimizden gelen depremzedelerimizi belediyemizin tesislerine yerleştiriyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Erkek Öğrenci Yurdumuz da bunlardan bir tanesi. Burada 36'sı 18 yaş altı olmak üzere toplamda 141 depremzedemiz bulunmakta. Bu vatandaşlarımızın burada barınma, beslenme ve temizlik ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda doktorlarımız düzenli olarak sağlık kontrollerini yapıyorlar. Bunun yanı sıra depremin etkilerini bir nebze de olsa hafifletebilmek için bizler psikolojik ilk yardımlarda bulunuyoruz. Psikoterapi yapamıyoruz çünkü bunun için uygun ortam ve koşulların oluşması gerekiyor. Ama psikolojik ilk yardım zaten şu aşamada yapılabilecek en doğru yöntem. Yetişkin bireylerimizde özellikle empatik bir şekilde dinlemek, onları yargılamamak ya da abartılı telkinlerden kaçınmak çok önemli. Çocuklarımız için de burada yaşam alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü bir müddet burada misafirimiz olacaklar ve onlar için oyun odası hazırladık. Çocukların depremin etkilerini atlatabilmeleri için oyun oynamaları gerekiyor. Özellikle Legolarla oynayabilirler. Bol bol oynamalarına müsaade etmeye çalışıyoruz. Bu anlamda ailelerimizi de bilgilendiriyoruz. Anne babalarımız çocuklarımızla temas halinde olmalı, onlara sarılmalı, güvende olduklarını, kendilerinin yanında olduklarını hissettirmeleri gerekiyor. Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Şu aşamada aşırı uyarılmışlık mevcut olduğu için aslında hepimiz depremle alakalı tedirginlik içindeyiz ve korkuyoruz, panik hali var, travma sonrası stres belirtileri diyoruz biz bunlara ve 4-5 hafta kadar ya da çok daha uzun bir müddet daha bunların yaşanması çok olası. Bu yüzden bu anlamda panik içerisinde olmasınlar, ben bu duyguları atlatamayacak mıyım, hep böyle mi geçecek şeklinde. Olabildiğince duygularını yaşamalarına izin vermesi gerekiyor insanlarımızın.
Anormal bir durum karşısında verilen normal tepkiler aslında bunlar. O yüzden duygularımızın akması gerekiyor. Kendimize müsaade etmemiz gerekiyor. Çünkü bastırmak ileride çok daha büyük sorunlara yol açabilir. Çocuklar için özellikle çok küçük yaş grupları zaten durumu anlayamayacağı için onlara sevgimizi hissettirmemiz yeterli olacaktır. Normal rutinlerimize devam etmemiz yeterli olacaktır. Ama biraz daha büyük yaş gruplarına, örneğin 4-5 yaş grubuna biraz daha depremi somut olarak anlatmamız gerekiyor. Bazı materyaller kullanarak anlatmamız gerekiyor. Bu gruplardan daha büyük yaşlarımızda zaten depremin bilincinde oldukları için telkinlerden kaçınalım ama olabildiğince onları da rutinlerine döndürmeye çalışalım. Sordukları soruları geçiştirmeyerek ya da geçti bitti demeyerek aktarmaya çalışalım. İnsanlarımız bir depremzedeyle karşılaştıklarında onlara bu senin kaderinmiş ya da çok şükür sen yaşıyorsun, şu anda buradasın, her şey çok güzel olacak, toparlanacağız gibi söylemlerde bulunmamaları gerekiyor. Bunların tam tersine onları anlamaya çalışmak, sadece dinlemek ya da senin için ne yapabilirim gibi sorular sormak kendilerine aktarmalarını sağlayacaktır aslında. Bu gibi söylemlerde bulunabiliriz ama abartılı telkinlerde bulunmaktan kaçınmalıyız. Bizler depremzede değiliz ama travmayı ikincil olarak yaşayan gruptayız. Hali hazırda şöyle duygularımız gelişebiliyor. Evimizde sıcak bir şekilde oturmak, bir şeyler yemek, içmek, kendimizi kötü hissedebiliyoruz. Şu an bunları yaşamamam gerekiyor gibi hissedebiliyoruz. Dediğim gibi bunlar ikincil travmanın belirtileri. Fakat karşımızdakine en azından iyi gelebilmek için kendi iyi oluşluluğumuzu da oluşturmamız gerekiyor. Yani şöyle beslenmemiz gerekiyor, uykumuzu alabilmemiz gerekiyor, rutinimize dönebilmemiz gerekiyor ki karşımızdaki kişiye de iyi gidebilelim. Bir şekilde hayatımızı devam ettirmek durumundayız.